Yine söylüyorum, işte hani hepimizin de yaptığı beze merenk kıvamında akmayacak şekilde bir yumurta akı elde ediyoruz.
Evet. Ben biraz gürültülüyüm galiba. <laughs>
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi yumurta akı, badem tozu ve pudra şekerini hamur haline getirdim. Gördüğünüz gibi bunu yedirdim.
Evet.
Şimdi yumurta akımı buna ekleyeceğim.
Hı hı.
Önce bir parça alıyorum. Bunu çözdüreceğim önce. Sonra diğerini ekleyeceğim.
Daha sonrasında diğerini ekleyeceğiz. Hepsini bir arada koyma işimizin nedeni?
Yani şimdi bu çok yoğun yumurta akı.
Hı hı.
Yumurta akımı söndürmeyeyim.
Evet.
Önce bununla bir çözdüreyim, sonra diğerini ekleyeceğim.
Tabii. Ben şöyle birazcık sizi kenara alsam, oradan da tepsimi alsam talaş böreklerim için.
Bu arada tamam. Bir de Gülenay, galiba öbür makaron tepsimiz pişti. Onu çıkarabilirsen farkını da görsünler.
Hemen tabii ki ben öbürüsünü söylerken bu yöntemle ilgili tekrardan bir üstünden geçebilirsek televizyonu yeni açan izleyicilerim için hangi yöntemde?
Tamam.
Evet, yöntemimizin adı neydi?
Şimdi bu İtalyan yöntem, İtalyan merenk yöntemli makaronumuz.
İtalyan yöntemiydi. Hı hı.
Bunu nasıl yaptık? Merengimizi şerbetle 118 santigrat dereceye kadar ısıttığımız şerbetle yumurta akımızın yarısını çırptık.
Evet.
Diğer yarısını da badem tozu ve pudra şekeriyle
Gerçekten bunlar da oynamıyor.
yoğurduk. Evet.
Evet.
O da pişti. Yani ikisi farklı fırında pişti.
İkisi de.
Biri fanlı, biri fansız.
Evet. Evet. Etekli, evet. Etekler önemli.
Evet.
Kenara alıyorum ben hemen. İtalyan yöntemiyle Canan Hocam şu anda malzemesini hazırlıyor.
Kalan yumurta akımı da ekledim.
Evet.
Söndürmeden alttan üste yine karıştırıyorum.
Evet.
Nasıl?